Eğer tüm siyasi liderler canlı yayında yalan makinesine bağlansaydı, bugün tarihi bir gün, tüm siyasi liderler canlı yayında, önlerinde bir mikrofon ve bağlı oldukları bir yalan makinesi. İlk lider konuşuyor. Halk için çalışıyoruz. Bip. Kırmızı ışık yanıyor. Salondan kahkahalar yükseliyor. Bir diğeri, ekonomi en iyi döneminde. Bip, bip, bip. Makine çılgına dönüyor. Seyirciler alkış ve yuhalamalarla karışık tepki veriyor. Bir lider sakin bir şekilde konuşuyor. Vergiler adil dağıtılıyor. Makine titriyor ama sessiz kalıyor. Şaşkın bakışlar arasında birileri not almaya başlıyor. En tartışmalı isim mikrofonu alıyor, gözlerini kameraya dikiyor. Ben asla yalan söylemem. Ve makine sessiz. Salondan derin bir sessizlik yükseliyor. O an herkes aynı şeyi düşünüyor. Gerçekler ortaya dökülseydi kim ayakta kalırdı? Peki ya sen böyle bir canlı yayını izlemek ister miydin? Yorumlarda buluşalım.